Birisi direkt açtı, birisi direkt çadırıma girdi, tamam mı? Sonra bir baktım da Alman çocuk abi. Böyle yani. Avala.
Abi şey gibi gözüküyorum. Balıkçı gibi gözüküyorum. Bu şapka niye olmuyor bana ya?
Abi bir şey diyeceğim, terledim şu an. Bunu çıkaracağız değil mi galiba?
Gerçekten.
<laughs> Ama evet, aynı şapkayı giyiyoruz, bunu göstermek. <laughs> Geçen gün öğrendik ki Sziget Festivali bu sene yapılmıyormuş.
Aynen. Tahmin <laughs> edilebilir olarak.
Normal olarak yani. Aynen. <laughs> Ondan sonra biz de bizim 2 sene önceki gittiğimiz Sziget Festivali'ndeki, aynen değil mi?
Oha, 2 sene oldu.
İşte o festivalle ilgili konuşuyorduk böyle.
Oh.
Daha sonra ben dedim ki kanka bundan videosu çıkar. <laughs> O yüzden şimdi bir de kamera önünde konuşalım istedik.
<laughs>
Ben onların başlık başlık yazdım konuları atlamayalım diye. Ama bence direkt böyle şeyden başlayabiliriz. Ucuz bilet olsun diye ilk gün 10'da konsere varışımızdan.
Aynen.
Biz 7 gece kaldık bu arada. Sziget Festivali Budapeşte'de de oluyor. Böyle hangi isimler gelmiş bizim sene?
Kendrick Lamar vardı.
Aynen.
İlk gün. Bayağı insan vardı ya.
Shawn Mendes vardı, Lana Del Rey vardı.
Aynen. Arctic Monkeys vardı.
Aynen. Baya güzeldi aslında, değil mi?
Evet.
Şimdi ilk gün biz böyle 10 gibi gittik. Ve Kendrick Lamar 10'da başlıyordu. Biz girdik, bavullardayız falan. Bavulları direkt kilitledik çadır kurmadan.
Zaten çadır kuracak yer de çok zor bulunurdu o saatte.
Aynen, çünkü herkes zaten erkenden gitmiş yani.
Evet. Normalde öğle ticket falan var böyle daha da erken gidip çadır yeri buluyorsun. Biz de gittik ilk günün akşamı saat <laughs> 10'da.
Evet, biz böyle dinledik normal adamı. Bir de adam geç çıktı yani. O kadar koştuk falan biz ilk, hatırlıyor musun?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Çok komikti. Sahneyi bulmaya çalışıyoruz. Böyle dev bir kalabalığa doğru koşuyoruz sadece.
Aynen. Ama böyle ilk gördüğümde ben çok şaşırmıştım çünkü çok kalabalık. O kadar hayal edemiyordum yani.
Let's get it. Pull up. Headshot. Sit down. Stand up. Press down. Wake up. Fade it. Fade it.
Konser sonra bitti falan, böyle 12 falan oldu işte. Sonra biz yer bakmaya falan başladık. Ama her yer dolu çadırdan yani, bulamıyoruz resmen. Sonra en son böyle bir yer bulduk. Bunlar da iple yolları ayırmışlar. O ipi geçmemen lazım çadırının yani.
Aynen.
Bizim de iki küçük çadır vardı. O yüzden aynen.
Böyle sığıştırdık resmen. Ama aşırı yol kenarı bir yerde böyle zaten.
Evet ya, bayağı
Hiç ne şey gölge altı falan böyle.
evet çok güneşti. O yüzden her sabah 7'de terden uyanıyorduk falan.
Aynen.
Çok kötüydü lan. Hangi andan başlamalıyız?
Şey.
Çadıra giren çocukla başlayalım bence.
<laughs>
Tamam, bizim şimdi iki farklı çadırda kalıyorduk biz. Ve bizim yanımızda bir tane Alman tayfası vardı, tamam mı? Ve biz gittiğimizde 18 yaşımızdaydık zaten hani böyle.
Yani zaten festivalin en küçükleri ve böyle şeyiz.
<laughs> Ben böyle genel olarak o kadar uyuşturucu falan döndüğünü haberim yoktu yani müzik festivalinde.
Biz şey diyoruz hani insana içiyordur falan <laughs> filan böyle.
Aynen böyle içiyordur, eğleniyordur falan böyle ama daha bizi aştı yani biraz. O yüzden genel olarak zaten ben strestim bayağı <laughs> festival boyunca.
Ya çünkü zaten alana girdiğin anda insanlar üzerine düzgün yürümüyor. Yani kimse düzgün yürümüyor. Herkes bir böyle böyle yatarak yatarak yürüyordu. Özellikle ilk günler böyle.
Aynen, bir de biz şok oluyorduk. Biz böyle hemen yoruluyorduk falan. İnsanlar full böyle enerjisi bitmiyor. <laughs>
Meğersem ek gıda alıyorlarmış onun için.
Aynen abi, biz ölü geziyorduk full yani. İlk günden sonra direkt öldük yani. Neyse. Şimdi bizim yanımızda bir tane Alman tayfası vardı. Böyle büyük çadırı falan vardı. Ben de böyle çok şey değilim. Hani tanışayım manışayım çok yok yani.
Evet.
Zaten böyle herkesin kafa uçuyor falan. Böyle herkese tanışmak çok riskli geliyor yani.
Evet. Ben de biraz da saf kesim olarak şeyim böyle. O yurt dışından arkadaş edinelim, beraber eğlenelim <laughs> falan.
Ben sana şey falan diyordum. Tamam istiyorsan sen tanış falan diyordum. Böyle <laughs> trip atıyordum resmen. Ben tanışmam sen tanış falan. Daha sonra o çocuklarla bir şekilde böyle biz işte konseri dinlemişiz böyle 2-3 gibi genelde çadıra geri dönüyorduk.
Sabah yok, sabah 4-5 falandır.
Ha biraz daha mı geçti?
Çünkü aynen gün aydınlanıyordu yeni.
Aa aynen lan olabilir.
Aynen.
Biz döndüğümüzde onlar da böyle çadırların yanında sohbet ediyorlardı falan işte. Daha sonra ben direkt diş fırçamı alıp dişimi fırçalayıp sonra uyuyacaktım. Lider de o sırada tanıştı. Ben de tanıştım büyük ihtimalle o sırada.
Aynen sen tanıştın gittin, ben sonra sohbet ediyordum böyle.
Aynen. Aynen. Daha sonra ben dişimi fırçaladım falan işte döndüm daha sonra. Sonra Didar'a böyle şey dedim. Zaten uyuyacağım yani. Hani kurtarayım mı kanka dedim. <laughs> Didar da yok yok dedi, tamam mı? Daha sonra ben işte çadıra girdim. Çadırda normal uyuyacağım. Tamam mı? Sadece direkt benim açımı anlatayım.
Aynen aynen.
Tamam. Daha sonra çadıra uyuyacağım. Zaten hani yorulmuşum falan. Daha sonra birdenbire birisi çadırımı açtı ve hani sen bile öyle açmazsın çadırımı. Böyle küçük açıp falan böyle bir Tuğçe falan dersin büyük ihtimalle. Birisi direkt açtı, birisi direkt çadırıma girdi, tamam mı? Sonra bir baktım da Alman çocuk abi. Daha sonra böyle bayağı yürüdü falan böyle içeri resmen. Sonra ben de işte ne dedi lan çocuk, bayağı unutmuşum. Ha ben şey dedim direkt uyuyacağım dedim. <laughs> Ne diyeyim? Çünkü uyuyacağım abi orada. Dedim ki ben uyuyacağım yani çıkar mısın falan. O da sonra tekrar sordu. Böyle arda arda falan sordu. Onu hatırlıyorum yani. Daha sonra ben de uyuyacağım uyuyacağım falan dedim. Daha sonra çocuk çıktı böyle. Tamam falan dedi, çıktı böyle. Ve hani o sırada stres olmadım nedense. O sırada bayağı yorgun olduğum için direkt uyudum gerçekten. Ama daha sonra benim hiçbir haberim yok yani. Neden bana geldi? Yani ne alaka yani. Ben dişimi fırçalayıp yatmışım zaten abi. <laughs> Daha sonra sabah oldu. Sabah oldu dediğim 2-3 saat sonra falan çünkü. <laughs>
Aynen uyan.
Çünkü zaten güneşten hemen uyanıyoruz. Çadırın içi yanıyor abi. Sonra sen mi mesaj attın, ben mesaj attım. Ben sana mesaj attım herhalde şey diye. Lan çocuk gece girdi çadırıma anlamadım falan diye büyük ihtimalle. Sonra sen de oha geldi mi gerçekten falan yazdın.
Aynen öyle. Sonra olayın benim kısmımı anlattım.
Aynen.
Biz işte böyle çocukla sohbet ediyorduk falan filan. Sonra zaten çocuk böyle direkt şey yapmaya başladı. Yürümeye başladı. Sonra böyle şey çadırın içine falan geldi. Ben de şey dedim hani.
Hani <laughs> çık yani.
<laughs> Uyuyacağım.
Okey hani okey enough falan böyle yatıyorum hadi. Sonra şey diye sordu bana. Diğer çadırı denemeli miyim dedi.
Diğer çadır.
<laughs> Diğer çadır. Ben de şey, hayır denememelisin dedim. Sonra çıktı çocuk. Sonra işte benden çıkıp direkt kapatıp Tuğçe'nin çadırını açmış meğersem. Ben de artık gitmemiştir diye hayal etmiştim yani.
Ya aynen, normal zaten yani senin kontrol etmemen ne gerek var kontrol etmemen.
Evet. Evet.
Ama genel olarak böyle çok garip yani o çocuğun yaptığı. Zaten bu olay oldu. Benim tüm böyle hevesim bitti yani genel olarak.
O yüzden zaten bir korkmaya başladık çadıra falan yanına giderken. Çünkü şey böyle. Çocuk.
Belki hatta o günden sonra biz direkt eşyaları yanımıza mı aldık? Pasaportu falan biz hep yanımıza taşıyorduk galiba da.
Aynen.
Böyle parayı falan da aldık herhalde.
Evet.
Her şeyi aldık sanki önemli olan. Çünkü böyle çocuklar inadına böyle aynen çalar malar bir şey yapar falan.
Yani çünkü çadıra giriyorlar yani açıp. Evet. Aynen bir de şey böyle hani reddettik şu bu böyle iyice uyuzlanmışlardır diye böyle bir tırsmıştık.
Aynen.
Hep sabahları şey yapıyorduk. İşte aynı anda falan çıkıyorduk böyle birimiz tek kalmayalım dışarıda diye.
Direkt aynen direkt böyle biz ikimiz ayrı çadırdayız, mesajlaşıyoruz.
Aynen her sabah çıkıyoruz.
Hazır mısın? Hazırım. Direkt çıkıp yürüyelim falan diyoruz böyle.
Aynen aynen. O yüzden çadırın oralarda falan hiç rahat takılamıyorduk zaten.
Aynen.
Sonra şeyi fark ettik. Ay bunlar o kadar tehlikeli değiller ki çünkü inanılmaz uyuşturucuya vurdular bunlar gitgide.
Evet ya, çok ilginçti.
Yani şey sürekli ot falan içiyorlar bitme ve bunların sesi gitti. Üçüncü gün mü dördüncü gün mü ne?
Bir tane aynen. Bir tane çocuk tam böyle gelirken böyle selam falan dedi. O çocukla da tanışmış olduk böyle.
Aynen.
Konuşuyoruz falan böyle, sesi zaten yok çocuğun, tamam mı?
Hmm.
Ben de çok normal cevap veriyorum falan.
Ladies falan yapıyor böyle.
Bir şeyi böyle arda arda sordu.
Aynen şey diyor böyle sürekli sizi çadırıma bekliyorum diye böyle gülüyor ama şey yani çok kötüydü.
Çok garip gülüyor değil mi? Aynen.
Gerçekten çok fazla içmişler ve kafaları gitmiş yani kesinlikle şeye dönmüşler süngere böyle. Ve şeyi fark ettik sonra çocuğa gerçekten böyle dokunsan falan düşüp ölecekti. O yüzden korkumuzu atlattık <laughs> galiba öyle.
Aynen biraz öyle oldu cidden. Çok garip ama.
Yani ayakta duracak halleri yoktu.
Ben o gün böyle şey dedim yani, gerçekten bu hali gördüm yani uyuşturucu falan yok yani hani. Bir güzel açısını böyle insanlar böyle anlatıyor gibi işte şunu görüyorsun bunu görüyorsun falan.
Aynen. Evet.
Ama çocuğun o halini gördükten sonra dedim yok yani o hale girilmez <laughs> yani manyak mısın, çok kötüydü.
Dışarıdan görünce çok kötü.
Bu Alman tayfasıydı yanımızdaki.
Aynen.
Öbürü de böyle Hollandalı mı İngiliz mi anlamadım.
Aynen Hollandalı galiba ama tam da anlamadım. Şimdi onun ilk gecesini ben tek yaşadım.
Ay dur onu da anlatalım.
Tuğçe habersiz.
Ben uyuyordum.
Aynen. İlk işte çadıra gittik zaten saat yine 4-5 falan böyle. Ay yandan şey sesleri geliyor böyle. Sanki biri taşla böyle yere vuruyor gibi ama şey zannediyorum ben. Yani biri deliriyor büyük ihtimalle. Yani cidden bad trip'e girmiş biri diye düşündüm yine uyuşturucudan falan. Ve kavga sesleri geliyor ama tek kişiden geliyor böyle. Kendi kendine bağırıyor birileri. Böyle şey yeter meter diye sürekli şey vuruyor. O ses geliyor, taş sesi.
Ben dedim ki herhalde çocuk çıkıp birini öldürecek yani. Sonra hatta şey nefes almamaya falan çalıştım. Abi çadırın içinde böyle ölü taklidi yaptım çünkü çadır var ikimizin, yani benim çadırım, o çocuğun çadırı.
<laughs>
Buradan şey geliyor, darbe geliyor.
Ha sen hissediyorsun bile çadırın içinde.
Aynen. O yüzden ben hani benim orada olduğumu düşünmesin diye böyle yattım.
Oha lan.
1-2 saat falan ve Tuğçe'ye mesaj attım işte galiba.
Ben uyuyordum, görmedim ben onu aynen.
Aynen. Sabah da şey dedim, hiç duymadın mı Tuğçe dedim, çok korkunçtu diye. İşte yok hiçbir şey duymadım falan dedi, anlamadı o yüzden Tuğçe beni.
Ben hiç anlamadım, ben Didar'a sal ya sen yanlış anlamışsındır falan diyorum böyle.
Aynen. Aynen. Başka bir sestir şu bu dedi böyle. Onun ertesi gecesi bu sefer Tuğçe de duymaya başladı sesleri, mesaj attı bana. Ben de karşılık verdim ve korkarak böyle çadırın içinden beraber yazıştık.
Aynen full biz mesajlaştık o sırada.
Aynen. Çünkü çocuk şeylere falan girdi böyle. Fucking festival falan diye bağırıyor böyle. İyi Çok canım.
Ay bu olay çok garipti ya. Bir de şey hatırlıyor musun? Kuş sesi olayı neydi? Bir yerden kuş sesi geliyordu sanki. O başka bir şey miydi?
Kuş sesi de hatırlıyorum ama aynen o galiba başka mı?
Çocuk mu yapıyordu kuş sesini? İlk başta biz öyle düşündük.
Olabilir abi.
Lan çocuk kuş oldu falan diye yazışıp.
Aynen. <laughs> Evet.
Önce biz gülüyorduk bayağı. Ben böyle random atıyordum falan çadırın içinden.
Aynen komik gibine. Sonra işte hem o şey vurma sesleri devam etti böyle.
Sonra bir de işte çocuk bok gibi bağırdı böyle şey diye.
Aynen.
İşte müzik, aynen böyle müzik dinlemek işe yaramıyor işte yemek bir şey.
Şey nothing works falan diye bağırıyordu. Aynen.
Nasıl ne bağırmıştı lan? Bayağı iyiydi o sırada.
Çok iyiydi.
<laughs>
Baya böyle şeyi yani dizi sahnelerinde böyle izleyip abi abartı falan diyeceğin şeyler gerçekten yan çadırımda çocuk bağırarak söylüyordu.
Aynen. Evet abi. Böyle gitgide böyle aşamalı olarak böyle hayatta işte yaşamama sebeplerini böyle tek tek söyledi işte şu işe yaramaz, bu işe yaramaz diye.
Aynen.
Sonra en son şey diye bağırdı işte yaşamak neden var falan diye böyle bağırdı.
Aynen. Aynen.
Ben böyle aynen abi ben böyle zaten hani çadırdan çıkamayız o sırada anladın mı?
Yaşamak işe yaramıyor falan diye böyle.
Böyle ne yapacağını hiçbir fikrim yok.
Aynen. Ya çünkü görse sanki bizi de öldürecek gibime geliyor. Hani yaşayan her şeyi öldürecek gibi bağırıyordu çocuk böyle. Ya ben cidden kafasına vurup intihar ediyor zannediyordum o sırada. Böyle vuruyor vuruyor diye.
Bir de biz şey falan diyorduk arkadaşları nerede bunun falan diyorduk yani.
Aynen. Ya büyük ihtimal çocuğun arkadaşları konserde oluyor. Çocuk böyle bir şeyler alıp gelip çadıra böyle şeye giriyor. Bad trip'e giriyordu.
Ha bak Didar demiş ki çocuk çıldırdı galiba bağırıp duruyor ben de selamünaleyküm.
Aynen.
<laughs>
Kimse beni önemsemiyor o sırada, korkuyorum orada.
Sen de uyanık mısın demişsin. Ben sonra bir şey cevap vermiştim zaten. Oha sen bir saat falan uyumadın mı o sırada?
Hmm. Oğlum hiç uyumadım işte aynen.
Sen ciddi misin?
Evet.
Ben böyle 10 dakika falan sürdü sandım.
Yok bayağı oğlum çok uzun sürdü bütün gece var.
Arada bayağı fark var. Oha abi.
Ben çok korkmuştum o gece.
Harbiden lan. Sen yazmışsın uyandın mı? Ben de evet demişim. Sen de günaydın demişsin. Ben de dün şey demişim. <laughs> Lan diyor ki adam fermuarı açıp yanına uzanmaya kalktı.
Ama bir gecede bu kadar şey olabilir.
Aa, aynı geceymiş lan demek ki.
Oha.
Oha, harbiden ha. Sen de yani hem çocuk çıktı, daha sonra bir de bu öbür çocuk başladı.
Aynen. Oğlum ne korkunç bir gece geçirmişim.
<laughs> Harbiden ben.
Ya ben eve geldiğim anda hastalandım da.
Direkt kustun sonra öyle mi?
Aynen. Eve girdiğim gibi kusmuştum böyle.
Çünkü yemekler genel olarak kötüydü yani.
Aynen. Bir de büyük ihtimalle o kadar şey bağışıklığımız falan düşmüştü. Mikrofon şunun bunun içinde iyi festivali atlatmış vücudum.
Tamam, daha sonra biraz daha güzel anılardan bahsedelim.
Aynen.
Daha küçük küçük çaplı anılar.
<laughs> Bu tehlikelilerden sonra.
İlki böyle şeydi. Bir tane birini dinliyorduk falan. Biz önümüzde de belli böyle tam first date olarak flörtleşen iki kişi vardı falan. Daha sonra konser bitti. Biz böyle bir yere oturduk. Kalabalığın dağılmasını bekliyoruz.
Hmm.
Böyle konuşuyoruz böyle çocuk o ikisiyle ilgili işte şu şuna yürüdü bence, bu böyle yürüdü falan filan bir şeyler.
Aynen. <laughs>
Daha sonra hani yanımızda da bir çocuk böyle uzun süredir oturuyordu yani böyle 15 dakikadır.
Baya yarım saat falan geçti abi.
<laughs> Değil mi? Olabilir aynen.
Biz bayağı konuştuk, dedikodu yaptık.
Biz böyle her şeyden konuştuk aynen.
Kişilik analizi yapıyoruz böyle.
Daha sonra çocuk şey dedi. "Merhaba, Türk müsünüz?" falan dedi yani. <laughs> Ve direkt yanımızda oturuyordu yani. <laughs> Daha sonra çocukla arkadaş olduk ama. Ama garip yani.
Evet.
O kadar süre beklemeyip daha sonra Türk müsünüz?
Ha, çocuk hakkında bir şeyler desek çok <laughs> sıkıntı olurdu.
Aynen ha, harbiden. Daha sonra ikinci komik olan olay, Chet Faker'ın çıkması için biz çok heyecanlıydık böyle onu dinleyeceğiz falan diye.
Yani liseden beri
Bir de bak, Chet Faker'ın çıktığı konser alanında ses çok kötü. Böyle çok boğuk çıkıyordu.
aynen. Orada hiçbir konser güzel olmamıştı.
Aynen.
Çünkü arkaya falan hiç ses gelmiyordu neredeyse. Sadece böyle boğuk bir müzik sesi geliyordu.
Aynen. Biz sonra oraya gittik falan ama zaten uyku düzenimiz pert yani. Bir de <laughs> sen yine hallediyorsun da ben demek ki o konuda daha kötüyüm. Böyle Chet Faker dinlerken falan ben de şey dedim, abi oturalım ya şu arkaya falan dedim.
Hmm. Aynen.
Sonra biz oturduk falan, ben sonra bildiğin senin dizinde uyudum, değil mi?
Evet. Sonra şey olmaya başladı böyle millet geliyor şey diyor arkadaşın iyi mi fenalaştı mı ne aldı ne kullandı falan diyorlar. Ben şimdi uykusu geldi <laughs> onu yapıyorum böyle hiç sıkıntı yok.
Ay, zaten normal insan hali bence orada çok uyumak çok normal yani.
Aynen. Evet, bizim zaten uyurken falan yine kendimizi atmışız böyle millet gorilla ağzında patlıyor biz yatıyoruz bir yerlerde.
Evet ya, cidden çok yorucuydu yani.
Aynen.
Çok ilginç. Ama bence şey ya, biz hep böyle insan döngüsü görüyoruz ya. Sanki hep aynı insan hep partiliyor gibi hissediyoruz da bence öyle değil zaten.
Hı hı. Aynen. Sürekli yani şey bir grup uyuyor bir grup eğleniyor tarzında bence.
Daha sonra gay bar vardı şeyde, Sziget'te. O çok iyiydi.
Oğlum biz oranın gay bar olduğunu bilmeyerek girdik. O çok iyiydi bence.
Değil mi? Random girdik galiba.
Aynen. Bir tane çadır vardı. Dedik hadi bugün de buraya girelim. Girişinde kocaman LGBT bayrağı varmış. Nasıl görmediysek abi.
<laughs>
Sonra içeri bir girdik. İlk olay ben bunu sadece dizilerde var zannediyordum yine. Jartiyerli böyle deri siyah giymiş erkekler striptiz yapıyordu böyle.
Erkek değil mi? Dans ediyordu. Ay, ben böyle "Wow!"
Ama şey böyle, ben şöyle bir etrafıma baktım, şey dedim. <laughs> Yaptım böyle bir. Böyle mor loş bir ışık var ortamda.
Aynen abi, çok garip.
Ve gerçekten şey, galiba en çok uyuşturucu dönen çadır orasıydı.
Bence de orası felaketti. Tam böyle film gibiydi yani.
Aynen.
Biz direkt böyle dans etmedik zaten. Direkt oturduk bir yere.
Aynen, kenara böyle geçtik masaya sakince, dedik ki hani gözlem yapalım abi, çok eğlenceli gözlem.
Aynen. Sonra bir yere oturduk ve oturduğumuz yerin yanındakiler bildiğim bayılmış gibiydi yani.
Aynen. Şeyler böyle yan duruyorlar, gözleri böyle dikik ve böyle duruyorlar. Yani şey gibiydi. Zombi sahnesi gibiydi böyle insanlar.
Bir de insanlar tek başına falan böyle.
Aynen. Büyük ihtimal gelip sadece uyuşturucu kullanıp duruyorlar böyle bir yerlerde çadırda. İlk defa hayatımda öyle bir ortam gördüm yani. Gerçekmiş o şeyler.
Evet, o bayağı ilginçti lan. Aa, sanırım bitti lan. Ha, bir de çadır olayı var.
Ha, aynen son gün.
Aynen. Biz işte yine bir konser dinliyorduk.
Aynen. Nothing But Thieves'teydik. Onu da zaten ben dinliyordum.
Yine zaten kötü olan kısımdaydı o. Ses kötüydü orada.
Aynen.
Ben böyle artık <laughs> zaten hadi gidelim falan. İşte
Sonra bir de şey fırtına uyarısı geldi yine o sırada.
daha sonra bizim çadırın yanında bir tane daha Türkler vardı. Onlar bize mesaj attı.
Aynen, çadırınız yıkıldı diye.
Çadırınız pert diye. Daha sonra öyle olunca dedim zaten benim çok dinleyesim yoktu. Ben dedim ben gider bakarım falan, tamam mı?
Aynen.
Sonra ben gidip baktım, hiçbir şey yapmadım ama.
<laughs> Konser bitti işte. Ben o Türk grubun bir tane kızıyla konserdeydim. Konser bitti, dönüyoruz böyle. Arctic Monkeys var ondan sonra. Ben ona geçmek için böyle heyecanlanıyorum falan. Sonra döndük, hani şey diye tahmin ediyorum. Çadır yıkılmıştır, Tuğçe onu düzeltmiştir büyük ihtimalle diye. Gittim, iki çadır da böyle yamuk duruyor abi, üzerine yağmur yağmış falan. İşte dedim Allah Allah falan dedim.
Aynen.
Tuğçe nerede diye baktım.
Ben öbür Türklerleydim.
Türklerin çadırına girmiş böyle çubuk kraker yiyor falan.
<laughs> Çünkü o çadır ölmemişti. Daha sonra o gece bir şekilde onu düzelttik falan. Daha sonra zaten ertesi gün gidiyorduk.
Aynen.
Ben benim çadırı düzeltmekle uğraşmadım bile. Çünkü çamur mamur böyle hepsi böyle berbattı yani. Dedim yani bir daha çadırlı bir yere gelmem yani böyle festivale. <laughs> Ama sen topladın ya.
Aynen.
Mantıklı zaten toplamak.
Para vermiştik kanka çadıra.
Evet yani doğru ama böyle gerçekten böyle şeydim yani. Böyle festivalin yani <laughs> ne bileyim. Ya bak şu anda bakınca güzeldi.
Gerçekten çok yorulmuştuk yani son gün.
Hani iyi ki gitmişiz.
Evet. Evet, evet.
Ama böyle beklentim de böyle çok farklıydı yani yaşadığımız falan.
Evet.
Genel olarak hep yorgunduk yani.
Aynen. İşte böyle şey modunda, biraz daha dayanayım, biraz daha dayanayım modunda ilerliyordu festival.
Öyle. Evet. Ama aynen 18 yaşında gidince böyle oluyormuş.
Yani biraz daha büyümek ve genilebilir.
Hayatı orada gördük biraz daha gerçekten. O zaman bu da böyle bir anımızdı. Çoğu şeyden bahsettik gerçekten.
Evet. Aynen. Sziget'in müzik olmayan kısımlarında bunlar <laughs> dönüyor.
Bu yaz. Aynen. Bu yaz.
Yani,
Abi umarım okullar açılır Eylül'de ya.
evet.
<laughs> Gerçekten.
Olmadı anaokulu bahçesinde plastik havuza ayak <laughs> sokacağız.
Aynen ha. Bakalım ne olacak. Müzik festivallerimiz bu şekildeydi. Çok sıcak abi. Çok terledim.
Kendinize dikkat edin giderseniz.
<laughs> Allah.
Hazır olun her şeye.